Seleme cenemeler. Çakma PUBG oynuyoruz. Seleme cenemeler. Çakma PUBG. <laughs> Şu gas station'a bodosla yapıştır abim. Bas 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 bas. Mınah. Koysana sikerim ben ha. Yapacak. Koş artık. Ama var ya bu sefer herkesi sikeceğim lan. Sikeceğim oğlum. Önüme geleni var ya. Önüme geleni dom atacağım böyle ya. Şak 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 yapacağım artık. Yeter ya. Sıkıldım oğlum. Oğlum. Lan. Şurada adam varmış. Me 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 me. Allahu Ekber. Duvar örme 2 dakikada pezevenk. Hemen duvar örüyorsunuz lan. Erkek gibi çıkın karşıma. Sıkıldım oğlum sizden. Tabancımı ver abi. Ver alt patı. Götlerinden kan alma ke. Size sokacağım ke. Amına. <laughs> Şurada bir şey var mıdır? Tam çanta bulduk, güzel. İyi. Oğlum bu nasıl bir şey lan? <laughs> Tren gibi bir şey var. Bu ne amına koyayım? Bin bakalım. Çuf çuf. Önümüze gelene bin tekme. Önümüze gelene bin tekme. Önümüze. Of. Kanka nerede olduğunu söyle seni sikeyim.
हमको मारो, हमको जिंदा मत छोड़ो सालो।
सब कहाँ जाके छुप गए हरामी कुत्ते?
Oğlum canını fulledi. Kaşar.
कहाँ जाके छुप गया बे?
Bir dur bir dur bir dur. Amına koduğumu dur. Ananı sikeyim dur. Oh amına. Eşek kafalı seni eşek. Seni eşek seni. Seni o eşek götünü sikeyim. Kafanı sikeyim her şeyini. Devam ki. Şurada bir hıyar var değil mi? Orada bir hıyar var. Bana sıkmaya çalışıyor da sıkamıyor adam. Amına kodumu çocuğu. Orospu çocuğu. Vuramıyorum. Oğlum bu niye? Ha öldü. Oh be. Aha helikopter var. Abo. La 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 la. Şimdi siktim belanızı. Gelin oğlum size pervanesiyle keseceğim o rende yapacağım lan size. Siz gelin lan. Şu helikopteri kaldırabilirsem önce amına koyayım. Kalk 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 kalk. Ananı.
Siparişiniz geldi. Lan kalksana amına koyayım. Keseceğim seni orospu. Hiçbir şey olmuyor ya, çıldıracağım. Neredesin lan? Patlayacak şimdi helikopter amına koyayım.
ए मुझे मारना मत। 400 डिग्री पे कोई खड़ा।
Kanka Türkçe konuş. Türkçe konuş. Allah ne kadar eşek var sahip burada amına koyayım ya. Eşek dolmuş her yer. Bas bas bebeğim bas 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 bas. Aha bir tüfek buldum lan. Şuna mı değiştirsem? Buna değiştireceğim. Şunu şunu da al. Tamam. Ha bu pompalı mı? Ha, pompalıymış.
मेरी मुंह से निकल गई, मेरी जबान टूट गई, मुझे मत मारो।
Konuşma amına koydum. Konuşma. Konuşma lan. Aha trenime bindi. Şerefsiz köpek seni. Ben bu treni sahipsiz mi sandım lan? Amına var ya. Çakarım lan. Devam ki kaç kişi kaldı bu arada? 29 kişi kalmış oğlum. Bir daha gel, bir daha gel. Bir dakika. Oğlum sen kimsin lan? Sen kimsin? Sen kimsin yani? Sen hayırdır? Tamam. O şu araba ne lan? Araba güzelmiş ha. Bineyim ben buna be. Aa, şöyle biraz drift çekeceğim de her yeri duvar yapmışsınız amına koyayım ya. Bir drift çekecektim yapamadım. Bak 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 yatıyor. Yatıyor. Benim bekliyorum. Amına koydum. <laughs> Oğlum ne kadar basit ölüyorsunuz lan. Hepsini sikiyorum tabi. Bak yine trenimi çaldınız. Trenimi çalma. Trenimi çalma. Bak beni ezmeye çalışıyor. Göt vereni görüyor musunuz? Bak beni ezmeye çalışıyor beni. Oğlum benim karakter niye özürlü gibi ses çıkarıyor ölürken? Ananı.
साला हाथ में आ जाए तो इतनी गोली मारूंगा, इतनी गोली मारूंगा, डायना सुअर बना दूंगा साले।
Şu an bana küfür mü ediyor? Ne yapıyor? Hiçbir şey anlamıyorum bu arada. Bana ana bacı sövmüyorsunuz değil mi lan? Şöyle canımı fullleyeyim amına koyayım ya. Ben de ağır bir hasar bırakacaklar şimdi. Sikecekler.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Ananı sikim, neredesin? Senin ananı avradını.
अरे गोली खत्म हो गई, भागो यहाँ से।
Bak götleri sıkışınca nasıl? Oğlum altıma sıçıyorum lan, yapmayın. Yapmayın, yapma. Gelme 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 gelme. Sikileceğim, gelme. Gelmeyin. Götten yemek istemiyorum. Al şunu. Aa, Victor buldum lan. Victor buldum. Amına kodum. Ya bu piç kim bu? Bana vuran piç kim? Bana vuran orospu çocuğu kim o? Ananı siktim seni. Ananı sikeceğim. Bak ölürsem var ya.
साले को बम से उड़ा दूंगा एक बार हाथ में आ जाए तो।
Ölürsem ananı sikerim. Ölürsem ananı sikerim. Ya hayır ya. Ya bu oyun beni var ya bir gün sakat bırakacak. Amına kodumun oyunu. Ananı sikim orospu çocuğu.
मुंह से सुपारी निकाल के बात कर।
Seni var ya sülaleni sikim. Bu oyunu ben niye kazanayım? Amına koyacağım artık. Ananı sikeyim lan.